Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mini pizza yapacağım. Tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, mini pizzam için hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Büyük su bardağı kullanacağım arkadaşlar. Büyük su bardağım ile dört su bardağı unumu ekliyorum. Benim tarifim altı kişilik. iki tepsi kadar çıkar. Bir tatlı kaşığı şekerimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Yarım kuru mayamı ekliyorum. Yarım paket yeterli. Bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Hamurumuz çabuk mayalansın. Unumuz az gelirse üzerine ekleme yapabilirsiniz. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Ağzını kapatıyorum. Sıcak bir ortama alıyorum hamurumu. Hamur mayalanırken ben de malzemelerimi hazırlamaya geçeyim. Arkadaşlar bezelerimi yaptım. Bir kase yardımı ile hamurlara güzelce şekil veriyorum. Bu şekilde tepsimi Arkadaşlar malzemelerimi bu şekilde hazırladım. Mini pizza yaptığım için malzemeleri küçük küçük doğradım. Ee, bir yumurta, bir yemek kaşığı da salçamı bu şekilde hazırladım, sulandırdım. Az bir e, sıvı yağ ekledim. Karabiber, kırmızı biberle birlikte marine yaptım. Pizza yapımına başlıyorum arkadaşlar. Salça sosumu sürmeyi unuttum arkadaşlar. Kenarlarına sürüyorum. Üzerlerine rendelenmiş kaşarlarımı ekliyorum.
yüz seksen dereceli fırında pişiriyoruz arkadaşlar.